Sorularla Ramazan Bölüm 13. Evet, ilk sorumuzu alalım.
Hocam, Kur'an'da geçen tek kadın ismi nedir?
Kur'an-ı Kerim'de geçen tek kadın ismi Hazreti Meryem'dir. Hem adına sure vardır hem de iffetinden söz edilmektedir. Babasız bir şekilde dünyaya gelen Hazreti İsa peygamberimizin annesidir. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Hocam, Kur'an'da en çok adı geçen peygamberimiz kimdir?
Hazreti Musa peygamberdir. Onun da kavmi ile ilgili birçok sorun yaşadığından dolayı Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Kerim'de Musa peygamber ve kavminden birçok ibretler göstermek için Hazreti Musa'nın ismi birçok kez geçmektedir. Evet, diğer sorumuz.
Hocam, dünyaya kaç peygamber gönderilmiştir?
Bir rivayete göre 124 bin, diğer bir rivayete göre ise 224 bindir. Kur'an-ı Kerim'de ise 28 isim geçmektedir. Bunlardan 25'i peygamber olarak, 3'ünün ise peygamberlik durumu tartışmalıdır. Bundan dolayı 25 peygamber sadece ismi sayılan peygamberlerdir. Fakat rivayetlerde birçok kez peygamber gönderildiği söylenmiştir. Evet, var mı başka sorumuz?
Yok hocam.
Teşekkür ederiz. Sorularla Ramazan'ın bugün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizin de aklınıza takılan sorularınız var ise bizlere sormaktan çekinmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.